Ben Enes Güngör. 2023 yılında Beyoğlu İmam Hatip Lisesi'nden Türkiye 857.si olarak Özyeğin Üniversitesi İşletme Bölümüne yerleştim. Aynı zamanda çift anadal programıyla Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünü de tamamlamak istiyorum. Bitirdiğim 80'den fazla kredi ile şu an ortalamam 3.70. Lise sürecinden beri kendimi yazılım alanında geliştirmekteyim. 5 yıl süren lise serüveninde Teknofest yarışmalarında, freelance projelerde ve arkadaşlarımla ortak olarak geliştirdiğim startuplarda ve bazı kurumsal stajlarda yazılım geliştiricisi olarak görev aldım. Kısa vadeli hedeflerim arasında ise akademik kariyerimi 4'e yakın bir ortalamayla bitirip halihazırda kendimin başında olduğu ya da arkadaşlarımla birlikte ortak olduğum projeleri mutlu sona erdirmek var. Bu süreçte yurt dışındaki çeşitli farklı kültürlere sahip olan ülkelerde eğitim alıp aynı zamanda da buranın iş dünyasına dair tecrübeler kazanmak, buna ek olarak da dil becerilerimi geliştirmek var. Uzun vadeli hedeflerim arasında ise yüksek lisans eğitimimi işletme benzeri bir alanda tam burslu olarak dünyanın en prestijli okullarından birinde tamamlamak var. Eş zamanlı olarak da üst düzey teknoloji firmalarında ilgi alanlarım dahilinde görev almak istiyorum. En büyük motivasyonum ise günün sonunda kendi geliştirdiğim bir işin başında olmak. Öncelikle kendi vatanım olmak üzere tüm dünyaya hizmet vermek. Bunun getireceği maddi kazançla birlikte de istediğim zaman özgür bir şekilde dünyanın herhangi bir bölgesinde bulunmak istiyorum. Hayatımın sonuna kadar özellikle vücut geliştirme ve ilgilendiğim diğer spor dalları olan futbol ve basketbolla meşgul olabilirim. Buna ek olarak özel ilgi alanlarımdan biri olan arabalar ile alakalı araştırmalar yapıp aynı zamanda da test sürüşlerine çıkmak bana büyük keyif verir. Son olarak desteklediğim futbol takımının maçlarını sahadan canlı bir şekilde izleyip bununla birlikte de kulübün yönetiminde yer almak diğer keyif aldığım etkinlikler arasında olacaktır. Bu programın girişimcilik yolculuğumda hem ilham verici bir kitleyle network kurma hem de kendimi geliştirme açısından büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum. 5 yıl aşkın yazılım geliştirme tecrübem ve iş geliştirme bilgilerimle özellikle teknoloji, dijital girişimler alanında programa aktif olarak katkı sunmayı hedefliyorum.